Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün favoriler videosuyla karşınızdayım. Çok fazla ürün deniyorum. Size Snapchat'ten de Instagram'dan da paylaşıyorum zaten bunları. Bu ürünlerden beğendiklerim oluyor mutlaka. O yüzden böyle bir aylık, mümkün olursa zaman ayarlayabilirsem düzenli olarak favoriler videosu eklemeye çalışacağım. Önüme koydum çekeceğim ürünleri. Bunlardan birincisi sizlerden gerçekten çok fazla soru gelen bir ürün. Kullanmaya başladığımda Instagram'da paylaşmıştım sizinle. Sonuçlarını sizinle paylaşacağım demiştim ama daha sonra fırsat bulamamıştım. Braun'un I P L epilasyon cihazı. Biliyorsunuzdur I P L cihazlarını. Son zamanlarda çok fazla popüler oldular. Ben daha önceden lazer epilasyona gitmiş fakat sonuç alamamış birisiyim. Kıllarım galiba daha böyle sarı renkte olduğu için sonuç alamamıştım ama ben lazer epilasyona gittiğimde bundan dört beş sene önceydi. Daha sonra cihazlar geliştirilmiştir mutlaka ama ben kötü bir deneyim yaşadıktan sonra tekrar gitmek istemedim. Zamanda ayarlayamamıştım aslında. Yaklaşık üç ay oldu ben bunu kullanmaya başlayalı. Koltuk altlarımda kullandım ilk defa e, ve kullandıktan bir süre sonra kılların gerçekten çıkmasını geciktiriyor ve çok daha seyrek çıkmaya başlıyorlar. Düzenli kullanır iseniz her seferinde örneğin iki haftada bir tekrarlı olarak kıl köklerine ışık gönderirseniz uzun dönemde çıkma süresini çok daha fazla uzatıyor. Az şekilde çıkıyorlar. Bence bu da oldukça kurtarıcı bir şey kadınlar için. Bence zaman ayıramıyorsanız lazer epilasyona gitmeye evde satın alıp kullanabileceğiniz bir cihaz. Size göstermek istediğim bir tane oje var. Bu ojeyi bana çok sormuştunuz. Bundan önce çektiğim videolarda da zaten parmağımdaydı. Hangi videodaydı hatırlamıyorum. Onun linkini şuraya yukarıya ekleyeyim. MAC'in Pearl serisinden Girl Trouble isimli bir oje. Metalik ojelerden merak ediyorsanız soranlarınız çok oluyordu. O yüzden favoriler videosuna bu ojeyi de eklemek istedim. Devam ediyoruz. İki tane kozmetik ürünü daha var. Hatta üç tane var. İki tanesini elime aldım. Ben kullandıkça, memnun kaldıkça bir markadan daha sonra o markanın diğer ürünlerini denemeyi seven biriyim. Size daha önce günlük kış makyajım, mak konuşamadım. Günlük kış makyajım videosu paylaşmıştım. Hatırlıyorsunuz. İşte o günlük kış makyajım videosunda bir tane eyeliner kullanmıştım. Cecile markasının eyelinerıydı bu. Şu anki makyajımda eyeliner yok, sadece rimel sürdüm ama günlük makyajımda çok severek kullanıyorum. İşte bu eyeliner sevdiğim eyelinerlardan biri oldu. Çünkü çok mat, siyah bir rengi var ve kalıcılığı çok güzel. Benim öncelikle istediğim şey eyelinerın kalıcı olması. Çünkü göz kapaklarım oldukça yağlı yapıda ve sürdüğüm ürünler genellikle bulanıklaşıyor, sürdüğüm kalem ya da eyelinerlar. Ama bu Cecile'in mat eyelinerından çok memnun kaldım. Sürünce bütün gün gözünüzde kalıyor. Eğer siyah ve kalıcı bir eyeliner arıyorsanız gün içerisinde gözlerinize dağılmayacak Cecile'in bu mat eyelinerını deneyebilirsiniz.
Bir de mat eyeliner'dan memnun kalınca internet sitesinde araştırırken bir de gözaltı kapatıcıları acaba nasıldır dedim. Ve yine Cecile'in Highlight Concealer'ını satın aldım. Şu şekilde bir ürün. Bunu yakından göstereceğim çünkü sizinle daha önce paylaşmamıştım. Şöyle süngerli bir ucu var ve ürünü çevirdiğinizde ucuna, şu gördüğünüz gözeneklerine e, ürün geliyor içinden. Hem kalıcılığından memnun kaldım hem de kapatıcılığından memnun kaldım. Kuru cildime de iyi geldi. Eğer kuru ciltli değilseniz belki size birazcık fazla yağlı gibi gelebilir ama ben çok sevdim. Sürdükten sonra buralarımda kuruma yapmadı ve kapatıcılığı da oldukça güzel. Şu anki yüzümdeki makyajda da bu kapatıcı var. Bir tane daha kozmetik ürünü göstereceğim. Severek kullandığım kaş ürünü sizinle paylaşacağım. Benefit'in Ka Brow adlı ürünü. Kapağında bir fırçası var. Şu şekilde çekince fırçası çıkıyor. Daha sonra ürünü çevirerek açıyorsunuz. Kremsi yapıda bir kaş ürünü. Ben bunun iki numarasını kullanıyorum. Kullanacağım miktarda ürünü içerisinden aldıktan sonra fırçası düz olduğu için kaşınızın düzensiz yerlerinden şöyle çizgi şeklinde geçtiğinizde hem araları dolduruyor hem de çok güzel bir form veriyor. Şimdi sırada birkaç tane yaptığım alışveriş var. Bunlardan bir tanesi bir bileklik. Daha önce bileğimde zaten görmüş olmanız lazım. Üzerinde B harfi var, bulutun B'si ve bir tane inci var. Kenarlarında şöyle iki tane topu var, kolay takmak için bileğinizi acıtmasın diye. Ben bunu rose gold rengini istemiştim galiba seçerken. Linkini aşağıya ekleyeceğim. Eğer böyle sade bir bileklik istiyorsanız ben Luzdemia'dan almıştım. Bileğimden çıkarmıyorum eğer işe gitmediğim günlerde dışarı çıkıyorsam. Hem çok güzel duruyor incisi hem de bulutun B'sini yanımda taşıyor olmak benim için çok güzel. Bu ara böyle e, büyük küpeleri moda olduğu için ben de alıştırmaya çalışıyorum, kendimi takmaya çalışıyorum. Çünkü çok fazla büyük küpe takan biri değilim. Bunları da Mango'dan almıştım. Spiral şeklinde top bir ucu olan, tepesinde altında da incisi olan. Çok büyük e, küpeler değil ama takınca çok şık duruyor. Hem işte hem de gündüz spor giydiğinizde bile böyle büyük küpeler takmak. Çok büyük küpe değil kabul ediyorum ama hani sallanan küpeler takmak böyle bir hareketlilik kazandırıyor. Bunun da linkini aşağıya ekleyeceğim. Şu gördüğünüz lastik tokalar. Ben bu lastik tokalardan o kadar çok alıp o kadar çok kaybeden biri olduğum için her H and M'e gittiğimde ya da her Accessorize'a gittiğimde mutlaka bu lastik tokalardan alıyorum. Bunların güzelliği nedir? Daha önce kullanmadıysanız söyleyebilirim. Bunlarla at kuyruğu yaptığınızda çok fazla saçınıza lastik izi çıkartmayan tokalar. Ben bu yüzden çok seviyorum çünkü e, iş yerinde saçımı topladıktan sonra işten çıkarken saçını açmayı seven biriyim. Şu saçınızın şuralarını şöyle bastırılmış bir lastik izi durduğunda güzel olmuyor.
Ne kadarmış fiyatı üzerinde yazıyor. bir, iki, üç, dört, beş tanesi dokuz doksan dokuz. Belki dışarıda bijuterilerde çok daha ucuza satılıyor da olabilir. Bir tane kitap göstereceğim size. Aslında Mart ayında elime geçmiş bir kitap ama ben favoriler videosuna eklemek istedim. Rıfat Yüzüak'ın Sil Makyajını adlı kitabı. Ben makyaj yapmayı her kadın gibi seviyorum ama çok fazla makyaj bilgim olduğu söylenemez. Yüzüme yakıştığını düşündüğüm renkleri ve tonları kullanmayı seven, çok da fazla aşırı makyaj yapmayan biriyim. Bu kitapta da yüz şeklinize uygun, daha doğal, daha güzel nasıl makyaj yaparsınız? E, makyaj yapmak aslında yüzümüzü boyamak değil, yüzümüzün güzelliğini ortaya çıkarmaya yardımcı olma, olan bir araç e, gibi anlatılıyor. Çok güzel şeyler var. E, severek okudum, belli bir yere kadar geldim. Siz de eğer makyajla ilgili böyle eğlenceli ve e, kendinizi bilgilendirecek bir şeyler arıyorsanız Rıfat Yüzüak'ın bu Sil Makyajını adlı kitabına göz atabilirsiniz. Kozmetik ürünlerini anlatırken atlamışım. Son zamanlarda çok severek kullandığım bir body mist'i sizinle paylaşmak istiyorum. Victoria's Secret'ın body mistlerinden Dream adlı olanını ben çok severek kullanıyorum. Neden derseniz hamilelik sürecimden sonra çok fazla ağır kokular kullanamamaya başladım. Hamilelik sürecinde de insan kokulara karşı hassas oluyor biliyorsunuz. Daha sonrasında da ben onu nedense atamadım ama bunun böyle o kadar temiz, bir koklayayım. Deniz gibi, yeni yıkanmış çamaşır gibi çok güzel bir kokusu var. Ağır bir koku değil ya da nasıl diyeyim size, böyle yaz sabahı hani hava çok ısınmadan böyle bir serinlikte tertemiz kokular olur ya, onun gibi kokuyor. Kalıcılığı şöyle, teninizde çok fazla kalmıyor ama sıktığınızda giysilerinizin üzerinde kalan bir kokusu var. Body mistler parfümler gibi kalıcı olmuyor biliyorsunuz. altmış dokuz doksan gibi hatırlıyorum fiyatını ama tamamen yanlış hatırlıyor da olabilirim çünkü alalı üç ay kadar oluyor. Merak edenler mağazasından bakabilir. Ben de linkini aşağıya ekleyeceğim. Aslında yazın aldığım ama nedense favoriler videosunu ilk kez çekiyor olduğum için Şubat favorilerine dahil olan cüzdanım. Değişiklik seven biriyim. Belki burcumdan ötürüdür bilmiyorum. O yüzden aynı şeyleri kullanmaktansa işte iki üç hafta başka bir çantayı ya da başka bir cüzdanı kullanmayı seviyorum. Kate Spade cüzdanı da yaklaşık olarak iki üç aydır severek kullanıyorum. Ve önünde bir bordo fiyonk yapılmış. Arkasında fermuarı var. Açayım içisin, içini göstereyim size. Bu şekilde kartları yerleştirebileceğiniz iki tane kart gözü ve şuralarda da e, para koyabileceğiniz cebi var. İçi lila, mor gibi bir renkken dışını bordo yapmışlar. Böyle iki tonlu hazırlıyorlar genellikle Kate Spade cüzdanları. İç detayına da şu kumaş kısmına da ya çizgili tercih ediyorlar ya da puantiye ya da böyle farklı tonlar, kumaşlar e, geçiyorlar ki bir farklılık olsun diye. Aa, Başka ne varmış burada? Etrafı yıkmadan çok cici bir çift ayakkabı göstereceğim. Bunları geçen ay aldım. Henüz giymedim. Sadece evde giyip sizinle fotoğraf paylaşmıştım. Ama böyle çok kibar, bana Audrey Hepburn'u e, anımsatan ayakkabılar bunlar. O yılların ayakkabıları gibi. Burnu hafif sivri bir fiyongu var. Süet yapıda bir ayakkabı. Şöyle kalın bir topuğu var ve arkası lastikli. Havalar şöyle ısınsa da güzel güzel kot pantolonlarımla, eteklerimle giysem dediğim bir ayakkabı kendisi. Zara'nın internet sitesinden aldım bunu. Ben bunun kırk numarasını aldım. Normalde otuz dokuz numara giyiyorum. Ama böyle burnu sivri ayakkabıların kalıplarının dar olabileceğini düşünerek almıştım. İyi ki de kırk almışım. Ayağıma tam geldi. Siz de böyle bir model düşünüyorsanız Zara'dan bakabilirsiniz. Üzerimden çıkarmadığım bir de tişört göstereceğim size. Yine yüklediğim Instagram fotoğraflarında vardı üzerimde bu. Çizgili olmasının yanında üzerinde farklı şehirlerin isimlerinin olması bu tişörtü almamda çok etkili oldu. Bu sezon e, böyle üzerinde patchwork olan e, bluzlar çok moda. Bu da onlara benziyor aslında. Sezon başlarken Zara'dan almıştım. Ama her yerde bu ürünlerden, buna benzer ürünlerden, tişörtlerden var. Son olarak ise bir tane çanta paylaşacağım sizinle. Bulut doğduktan sonra sırt çantaları vazgeçilmezim oldu. İçerisine bir sürü eşya koyabiliyorsunuz ve Bulut'u kucağımda taşımam gerektiği zamanlarda da çantamı sırtıma atmak çok daha kolay oluyor. Bu da Forever New'ın yeni koleksiyonundan kahverengi bir çanta. Şöyle bir güzelliği var. Dilerseniz şu kısmı tamamen ayrılıyor çantadan. Böyle düz bir kahverengi çanta olarak kullanabilirsiniz. Ya da bu fermuarlı kısmı tamamen çıkartıp şu ön bölgeyi bir clutch olarak kullanabilirsiniz. Böyle bir özellik katmışlar bu çantaya. Büyük bir gözü olan ve içinde cepleri olan bir sırt çantası. Ben de bunu severek kullanacağım. Bundan sonra havalar ısındıkça fotoğraflarımda da zaten görüyor olursunuz. Bakıyorum galiba bütün ürünleri sizinle paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bundan sonra videolara birazcık çeşitlilik katacağım. Bulut'la ilgili videolar da eklemeyi düşünüyorum. Çünkü sizlerden çok fazla istek geliyor bununla ilgili. Bunun dışında sizin başka merak ettiğiniz konular varsa onlarla ilgili video içeriklerini de aşağıya yorum olarak bırakırsanız memnun olurum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.